Oyuncu Berat kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar Avni Selim'in kardeş kanalı olduğunu ilan ediyorum.
Evet.
Fehmi ikinci yanımda arkadaşlar. Onu zaten Entity 303 bölüm 1'den tanırsınız. Oyun
Entity 303 bendim.
arkadaşlar bana hatta Entity 303 bölüm 1'de yorumlara atmışsınız arkadaşlar. Entity 303'ün skinini, karakterini atar mısınız? Onu Fehmi'ye sorun arkadaşlar. Tıkla benim kanalımda. Yorumları yazın arkadaşlar. Belki o atar, bilmiyorum.
Emre, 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 Emre.
Arkadaşlar Avni Selim Babun benim kardeş kanalımdır. Lütfen ona
Turuncular oyunda mıydı? Neydi? Turuncu oyun.
evet.
Bilgisayardan video çekiyorum yani.
Evet, introları var. Onun için Skype'ınız varsa arkadaşlar yapabilirsiniz. Şu an <laughs> onun kardeşi oyun oynadığı için ben de ona bakıyorum bir de bir.
Baran arıyor.
Her neyse arkadaşlar
Kısacası Turuncular oyunda bunun kardeş kanalı.
yani ona lütfen arkadaşlar
Evet.
Duyuru videomuz oldu.
lütfen ona abone olun. Yani <laughs> bu kadar doğru.
Bu kadar. Daha fazlası videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bay bay.
Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.